Ben Doktor Mindy. Bu videoda tüm menopozlu kadınlarıma beni dinlemeleri için çağrıda bulunuyorum. Menopoz deneyimi ve sonrasında kilo verme konusunda zorluk çekiyorsanız, sizi duyuyorum menopoz sonrası kadınlar. Fazla kilolarınızdan kurtulmak için mücadele ettiğinizi biliyorum. Bu video tam size göre. Kanalıma yeni geldiyseniz sadece hoş geldiniz demek istiyorum. Ben dünyanın deneyimlediği metabolik hasarı tersine çevirme misyonunda olan bir kadınım. Yeniyseniz sadece abone ol düğmesine basın ve bildirim zilini tıklayın. Burada olduğunuz için çok mutluyum. Menopozlu kadınlar, kilo vermenin nasıl olduğundan bahsedeyim. Menopoza girdiğinizde bilmeniz gereken ilk şey şudur. Östrojen azaldıkça insülin direnciniz artar. Yani insülin direncine neden olan şey östrojenin bu aşağı doğru sarmalıdır. Bu yüzden otuz beş ve yirmi beş yaşlarında uyguladığınız eski diyetiniz işe yaramaz hale gelir. Eski numaralarınız işe yaramaz hale gelir. otuz beş yaşında östrojeniniz vardı. yirmi beş yaşında östrojeniniz vardı. kırk beş, elli beş, altmış beş yaşlarında aynı östrojen seviyelerine sahip değilsiniz. Bu yüzden yaşam tarzınızı özellikle insülin konusunda değiştirmeliyiz ve sizi tekrar insüline duyarlı hale getirmeliyiz. İlk şey bu. İkinci şey, menopozun berbat bir yanı, toksik bir çöküntü yaşamamızdır. Yani toksik bir çöküntü yaşadığımızda kırk yaşından sonra hormonlarımız iniş çıkışlar gösterdiğinde dokularımızda depolanan tüm o toksinler, kemiklerimizde depolanan tüm o ağır metaller, kurşun, civa, talyum ki bu saçların dökülmesine neden olan şeydir. Tüm alüminyum, bunlar dokularımızdan çıkar ve beynimize gider ve ruh halimizi etkilemeye başlarlar. Düşünme şeklimizi etkilemeye başlarlar. Vücudumuz çok zekidir. Yaptığı şey kan dolaşımınıza yağ olarak salınan bu yeni toksinleri depolamaktır. Menopoz kilosunu azaltmaya baktığımızda insüline duyarlı hale getirmeye bakmalıyız. Şimdi detoksa bakalım. Nasıl görünüyor buna bakalım. Hızlı çözümle başlayalım. Şu anda kesin hızlı çözüm, ketojenik diyetin prensiplerini uygulamaya başlamaktır. Kilo vermeye çalışan menopozlu bir kadın için düşük karbonhidrat idealine girmenizi istiyorum. Karbonhidratlarınızı elli gram net karbonhidrat civarında tutmak başlangıç için harika bir yerdir ve lütfen karbonhidratlarınızın doğal karbonhidratlarından geldiğine emin olun. Yani bunların topraktan gelen karbonhidratlardan gelmesini istiyoruz. Bir gıda tesisinden gelen karbonhidratlar değil. Yani işlenmiş karbonhidratlar düşük kalorili olsalar bile düşük yağlıysa bunu yıllardır yapıyor olabilirsiniz. Bunlar şu anda insülin direncine sahip olmanıza neden olan şeylerdir. Yani hızlı çözüm karbonhidratları azaltmak ve doğanın karbonhidratlarından geldiğinden emin olmaktır. Tamam. İkinci hızlı çözüm oruç tutmak.
Burada oruç varyasyonunu öğretiyorum. altı farklı oruç seviyesi öğretiyorum. on üç saatten yetmiş iki saate kadar hepsi. altı oruç varyasyonuyla ilgili yaptığım videoları izleyin. Bunu yapan menopoz sonrası kadınlar için oruç tutmak altın bilet gibidir. Yani oruç tutmayı denemediyseniz ve menopoz yıllarınızdaysanız şimdi tam zamanı. O halde oruç tutma yaşam tarzını nasıl oluşturacağınızı öğrenmeye geri dönelim. Tamam, şimdi uzun vadeden bahsedelim. Uzun vadede ne yapıyorsunuz? Yani kısa vadede oruç tutmak ve düşük karbonhidratlı ketojenik tarzını konuştuk peki. Uzun vadede yemek yemeye nasıl bakıyorsunuz? Menopoz Resetting kitabını yazdım. Bu kitabı hemen Amazon'dan alabilirsiniz. Gerçekten ilginç olan şey hepinizin benden bu kitabı yazmamı istemenizdi. Bu yüzden yazdım ve birçoğunuz bundan faydalandı. Teşekkür ederim. Eğer okuyup beğendiyseniz sizi takdir ediyorum. Aşağıdaki yorumlara yazın çünkü burada bir topluluğuz. Ama bu kitapta yaptığım şey kırk yaşından sonra her kadının yapması gereken beş yaşam tarzı değişikliğini koymaktı. Ve şimdi bu beş tanesini anlatacağım. Sana bir tanesini söyledim. Oruç tutmaya başlamalısın. İkincisi, yiyecek seçimlerini nasıl çeşitlendireceğini ve döngüye sokacağını öğrenmelisin. Üçüncüsü, mikrobiyomunu düşünmelisin. Yani antibiyotik kullanmışsan, hayatın boyunca çok fazla doğum kontrol hapı kullanmışsan mikrobiyomun bundan etkilenmiş olabilir. Menopoza girdiğinde östrojeni parçalayan ester adı verilen bir bakteri setin var. Eğer bu bakteri seti yok edilirse yaşına uygun östrojeni üretiyor olabilirsin ama parçalamıyorsundur. Bu yüzden geri dönüp aşağıdaki esterimizi beslemeliyiz. Bunu bu kitapta nasıl yapacağımızdan bahsediyorum. Dördüncü prensip, yüzüne sürdüğün toksinler, vücuduna sürdüğün toksinler, güzellik ürünleri, evindeki toksinler, vücudunda depolanan toksinler. Bunlar kilo almanıza neden oluyor. Detoks zamanı kesinlikle geldi. Menopoza girdiğinizde veya menopoz sonrası yıllarda olduğunuzda detoks hayatınızın diğer zamanlarından daha önemli hale gelir. Ve sonra beşincisi, Doktor Libby Weaver'ın her şeye acele eden kadın sendromu olarak adlandırdığı şeydir. Bunu etiketlemedim ama kesinlikle onunla özdeşleşiyorum. Stres yüklerimize bakmaya başlamalıyız. Size kitapta olmayan ve üzerinde çok düşündüğüm bir bonus daha vereceğim. Bu da sirkadiyen ritminizi geri getirmek üzerinde çalışmak. Bu yüzden güneşte olduğunuzdan, öğle vakti güneş ışığını gördüğünüzden, kalkıp gün doğumunu ve gün batımını gördüğünüzden emin olun.
Çünkü gün boyunca içinde olduğumuz ve ortaya çıkan bu mavi ışıklar hormonlarınızı da bozacak ve menopoz sırasında bunlara karşı daha savunmasız hale geleceksiniz. Şimdi gerçekten ilginç olan şey şu. Bunu dinliyorsanız ve altmış yaşındaysanız ve tamam peki tüm bunları yanlış yaptım diyorsanız ne yapmalısınız? İşte bu yüzden bu prensipler kadınlar için çok önemlidir. Çünkü geri dönüp yaşam tarzınızı değiştirmek için çok geç değil. Bu kitapta yer verdiğim beş prensibi uygulamaya koyduğunuzda altmış beş yaşında bile östrojeni, progesteronu ve testosteronu düzenlersiniz. Hormonlarınıza denge getirirsiniz. Böylece kilo vermeye başlamak için çok geç olmaz. Geriye dönüp yaşam tarzınızı yeniden düzenlemeniz gerekiyor. Ve bu benim kesinlikle bir numaralı tavsiyem olurdu. kırk yaşındaysanız ve kilo verme yardımını istemiyorum diyorsanız şimdi bunları hemen uygulamaya koyun. Bence bu her kırk yaşındaki kadına verilmesi gereken bir kitap. Böylece hormonlarıyla ilgili olarak kendisini neyin beklediğini anlayabilir. Bu bilgileri kısa, okunması kolay ve uygulanması basit hale getirdim. kırk yaşındaysanız, hala regl oluyorsanız veya perimenopozal dönemdeyseniz ve regl döngüleriniz altmış ila doksan gün arayla oluyorsa bu beş prensibi uyguladığınızdan emin olun. Bunu dinliyorsanız ve Doktor Mindy, hepsini yaptım ve işe yaramıyor diyorsanız işte son şey. Şimdi test zamanı. Bu sabah kendime bir Dutch testi yaptım. Her yıl kendime bir tane yaptırıyorum. Bu üzerinde çalışmanız gerekenleri gösterecek ve sonunda o kiloyu verebilmenizi sağlayacak en iyi hormon testidir. Ancak elli beş ila altmış yaşındaysanız, yaşınız kaç olursa olsun ve menopozun sonundaysanız ve çok sinirliyseniz kendinizden vazgeçmeyin. Kilo almanız gerekmiyor.